Ototune değil kanka. Bu ototune diye açtığın şey sen eko açıyorsun normalde. Ototune değil.
Bu nasıl?
Yo değişmedi.
Bir şey değişmedi.
Bu nasıl ikisi?
<laughs>
Bu ne oğlum? Ne oldun? Ali oldun amına. Ananı sikeyim yap bakayım tane.
Tamam. Bu nasıl oldu? Bu gelmiyor mu ses şu an?
Şu an şeydesin, Ayberk'in anası...
Bu Rami duyurusu.
Ne dur pardon.
Hmm, bir dakika. Of. Moruk şarkı yazıp piyasayı sikmem lazım amına koyayım hadi.
<laughs>
Neydi lan benim programın adı mı? GoXLR.
Aa ototune oldun lan.
Ototune oldu mu?
Dur konuş bakayım bir.
Biraz robotikleşiyorsun.
Nasıl?
Şu an bir tık ne yaptın? Ali oldun yine.
Ali oldu.
Ya nasıl amına koyayım, bir şey yapmadım ki.
Bir şey yapsana. Anneanne sikim yapsana bir.
Buna bir dakika moruk. Bir dakika moruk, piyasayı patlatacağız amına koyayım, bekle.
Yap yap. Bu sesle mi? <laughs>
Bu sesle patlatırsan olay olur.
Şimdi nasıl?
Değişme.
Lan hepten Ali oldun.
Eko, Eko, Eko Ali oldun amına koyayım.
Ekolu Ali oldun.
Eko Ali.
Ekol bir dinleyeyim kendimi. Alo.
Eko Ali.
Dur bakayım bir öyle söyleyeyim lan bunu. Dur bakayım nasıl oluyormuş öyle. Hadi bakalım.
Dinliyorum hadi.
Ee, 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 ee. Unuttum. İçime büyük kuru. Saplanmıştı bir ömür. Yalnızlıktan korkmuştum. Ağlıyordum sinirden ve uyumuştum direnip. Bir haftadır iş için çekinecektim fotoğraf. Gittim fotoğrafçıya, otur dedi gülümse, gülümseyemem dedim. Bu benim için zor, fazla değil, üç saniye ve sigara yeterli. Her yanıma affettim, evoya gökten girdim, kendime zindan ettim. Desinler laneti, bu çocuk sabretti, her şeyden vazgeçti. Nasıl oldu moruk?
Amına koyayım bu ne ya? Güzel miydi? İyi miydi?
Ben böyle bir sanatsal çalışma görmedim ya.
Şakasız çok iyiydi.
Eyvallah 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 eyvallah. Baba ben diyorum ya bak bir iki seneye, pardon bir iki sene de değil, bir seneye artık rap piyasasında Ero'yu göreceksiniz amına koyayım.
Çok iyiydi abi. Senin feat atacağın ismi de söyleyeyim mi?
Kim?
Feat atacağın ismi Bonesaurus.
Ya siktir git amına, ne sincapla fit mi atılır ya? Allah Allah.
Oo.
Neyse hocam.
Rap, rapçi adını Kral Ero yapsana I'yla.
Başka şarkı mı? Oğlum ne var ki daha şarkı amına koyayım?
Ben yemeğe gidiyorum, size iyi yayınlar.
Nereye yemeği? Selim o ne?
Yemek yiyeceğim içeri mutfağa. Geliyorum.
Zenki hep yalan söylüyor Eray.
Eray.
Fark ettin mi bu sıra?
Ya siktir git Selim ya. Ney? Söyle.
Eray.
He.
Özelden attıma baksana.
Ne attın lan?
Oğlum bu üzgün bidona benziyor. Orospu çocuğu bu ne amına koyayım ya?
Ya üzgün bidon ne amına koyayım ya?
Üzgün, üzgün bidona benziyor. Benim, Ferit abi
Eray.
Ben ben
kasası şurada duruyor ya.
Sana bir karaoke atıyorum şimdi Eray özelden.
Tamam.
Ee, sözleri yok karaoke'de ama zaten söylersin amına koyayım, attım.
Ya siktiri Kasım Aşşeren atmış. Kanka hayır ya.
<laughs> Kanka aç, ne olur yap kanka, yalvarırım yap.
Ghost ooo Emir.
Ha.
Bak bak ne söyleyeceğim.
Ya aç aç benimkini aç ya.
Bu ne ananı sikim, normal şey söylüyorum ya. Sakatlı küçük olmayın hani burada bir resmin öyle de Bu ne kanka? Oğlum adam arkadaki şeyi almış, bu karaoke değil ki kanka bu.
Bu karaoke olmaz. Bunu bir de yapmıştık. Kanka bu harbi görüntü kirliliği bu arada kahve. Oğlum göt dediğin şöyle olacak amına koyayım. Bak görüyor musun?
ben ben dün TikTok denedim.
Bak bak. Bak. Ne TikTok denedin?
Bak atıyorum bekle.
At bakayım.
Al izle klibi.
Eray aynısını yapsana. Var mı sandalye öyle bir?
Benim evde öyle şeyler yok.
Tabure yok mu
Öyle
Haberi yok.
sende?
şeyler ne amına koyayım ya.
Bu ne ya? Arkada neden niye küfür ediyor amına koyayım? Bu nasıl bir canlı?
Videodan videodan videodan.
He.